Sizin benimle alıp veremediğiniz bir olay olması lazım bence. Bence tam şu anda. Hop. Burayı darmadağın edeceğim. Tak. Ne yapar? Allah'ım bak ne diyorsun sen ya. Bana ne oluyor lan? Azerbaycan kardeşlerim selam olsun. Allah bu oyunun böyle bitmemesi lazım ya. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum. Runik deme bana, ben seni Pochinki'de. Ah ulan Runik, özledik be kral. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni bir Psychologic bir One Man Squad maçıyla siz güzel izleyin karşısına hızlı bir şekilde hemencecik bana burada silah ver.
Tabii efendim.
Ver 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 ver. İn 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 in. Kardeşim kardeşim kardeşim. Ne yaparsınız? Bir dakika. Senin içine o vuruşlar gayet güzel gider. Sen bir git. O da gitti. O da gitti. Allah'ım bak ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Bana ne oluyor lan?
Yavaş lan.
Oğlum ne oluyor? Alo. Siz bir daha gelirseniz abi. Olmaz. Bu adamların tekrardan gelmesi lazım arkadaşlar. Vallahi tekrardan gelmesi lazım. Ben bu arada M dördü bıraktım. Çok da önemli bir olay değil diye düşünüyorum. Şunun içine çıkacak Hamdi Bey. Size bağlanıyoruz efendim. Büyük hissediyorum.
Hamdi Bey, şakaları kim yazıyor?
Allah belasını vermesin. Dur. Şunu koy. Kardeşlerim orada duruyor. Kardeşim geri insene sen. Sen geri in. Bekle ben şu M dördü geri alayım. Şu M dördün sıkış hissiyatını gerçekten daha çok seviyorum abi ben. Burayı darmadağın edeceğim. Tabii ki sizleri bu arada güzel beğeniciklerinizi atıyorsunuz da. Bekleyin arkadaşlar bir. Şurada. Ulan dört x olmasaymış keşke. Olur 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 fark etmez, yeriz. Bunu da yeriz.
Yeriz yeriz.
Bekle. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Lan kaldırdın mı adamını? Vay.
Vay.
Arkadaşlar bir şey eksik. Sizin güzel beğenicikleriniz eksikti ama hallettiniz. Teşekkür ediyorum.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
Bunlar burayı salmayacaklar arkadaşlar. Bunlar burada baya baya olay çıkaracak bize. Ben şu yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şurada M yedi yüz altmış iki alacağım. Şuna bir tane reload atacağım. E benim buradaki kilcikler geldi geldi de bunlara bir şey olmadı be aga. Ne yapan? Ne yapan? İyi değil ha bu. Bu kafayı yedi. İyisin. Ben geliyorum ya. Ta döneceğim diğer tarafçıktan sana geleceğim. Vallahi senin için bunu yapacağım. Bu yorgunluğa geleceğim. Şöyle bir şey yaptım, tamam mı? Bak rakibinize bir Sigma'nın bir kuralıdır bu. Asla tahmin ettiği şeyi yaptırmayın abi. Tamam. Şimdi senin arkadaşın.
Lan mermi bitti. Adamı gelecek, dur. Aha geliyor. Bomba var lan elde. Bayıldı mı? Bayıldın değil mi?
Bayılmışım.
Kardeşim benim be. Gelsenize bir. Gel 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 gel. Sizin benimle alıp veremediğiniz bir olay olması lazım bence. Bence tam şu anda. Bence tam şu anda buraya gelmeniz lazım. Abicim şu M yirmi dördü bırakalım, tamam mı? Şöyle bir şey yapalım. M yirmi dördü alalım alalım. Ben ne saçmalıyorum arkadaşlar, gerçekten One Man Squad çekmeyi çok özledim. Sizleri de çok özledim biliyorum. Ben baya baya seviyorum One Man Squad'ları. One Man Squad'lar candır. Ben size aslında Aerokatar silah modu mutluluklar diledi çekecektim ama çekemedim. Çekemememin nedeni de maalesef. Bu arada benim buradan galiba kaçmam lazım. Kaç! Yukarıya atlayacaklar. Yukarıya atladıklarında çok büyük sıkıntılar çıkacak değil mi? Ulan ben unuttum onu, anasını satayım. Abi beni vurmayın ya. Atlama yukarıya. Sal şuradan bagiciğime bineyim, kaçayım gideyim. Bak etrafımdan bir yerine çıkma. Gayet tatlı bir başlangıç yaptık lütfen. Ben biliyorum çünkü. Ben biliyorum. Olacak şeyi biliyorum. Başıma gelecek şeyi biliyorum. O yüzden buradan elimden geldiği kadarıyla o buggy... Bismillahirrahmanirrahim. Dur. O ne? O bagicik ne için orada? Bagicik gidiyor. Bagicik harikalar diyarında. Bagicik. Arka koltuktan geç lan. Ne yaptın? Nereye kaçan? Beni almadın. Beni almadın. Allah'ın belası. Lan beni almadın. Bu arada arkadaşlar hazır boşa geçmişken şey diyeceğim sizlere. Böyle bir yorumlara sizden bir fikir alacağım. Önce hangi ülkeye alalım? Bu T D M dört versus dört sözü verdim ya size. Bu hani Best of five beş maç üzerinden en iyisini seçeceğimiz bir olaycık yapacak ya. Ben buradan aracı alırken hazır sizden bunu konuşayım. Burada hangi ülkeyi seçelim? Bunu yorumlara bir yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bunun yanı sırasında paketcik mi o? Aha, araç var. Araç var. Vallahi araç var billahi. Allah'ın sevdiği kuluyuk ya. Gerçekten. Yani bunu daha fazla anlatamam. Ciddi anlamda söylüyorum. Bir de güzel beğeninizi alırsam ben de bunun karşısında sizlere çok tatlı bir maççık çıkartmaya çalışacağım. Hızlıca diğer takımlara geçelim. Let's go. Airdropçuğumuz düşüyor. Büyük ihtimalle buradaki adamlar bu tarafa doğru gelecek. Airdropçuğumuzu alalım. Seviye üç setimizi çekelim. Bir kaskımız, bir yelekçiğimiz olsun. Belki de içinde bir ihtimal daha var. O da A V M mi dersin dediğimiz bir lafçıkla oyunumuza devam edelim kardeşim. Gerçi o laf öyle değildi de yani. Oğlum çok fazla ezel izlemenin bu yan etkisi. Bir ihtimal daha var kardeş. O da A V M mi dersin? Geldin kardeşim. Geldin. Kucağıma güzel bir şekilde endin. Bana o A V M'yi verdin. Bu videoyu da biz güzel izleyicilerimize... Ananı. Bak. Doh. Doh da bugün hikaye atmış. Ya maçı mat çekiyoruz da ikiden belli falan. Kardeşim biz de çekiyoruz. Bedel ödüyor bedel. Allah belasını vermesin bak. Şu bu silahı almayanı dövüyorlar. Bu silahı almazsam bana çok ağır küfür edeceğinizi biliyorum. O yüzden ben size bu silahı aldım. O küfürü yemeyeyim de ben. Bu silah Sasuke'ciğimin için. Bu silah önemli bir silah. Yani ben bu silahı almazsam an itibariyle ne olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. İnşallah sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Ne yapar? Sen loot'a mı indin? Bak şöyle eğileceksin, tamam. Tak. Bak. Tak dediğimiz bir olay daha. Tabii ki o silah çok güçlü.
Tabii ki o silah çok daha güçlü de ama şu M dördün hissiyatını yemin ediyorum hiçbir şey vermiyor ya. Yani böyle var ya, sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi. Ne diyorum lan ben?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
İyi değilim, iyi değilim, halledeceğim. Bu adamlar şimdi doğup tekrardan buraya gelebilir. Ben o yüzden şöyle hemen bunların loot'unu alıp buradan kaçacağım. Hatta şunu da yapacağım. Ver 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 ver. Gelirlerse araçlarını al <laughs> alamasınlar. Güzel güzel güzel. Abicim Allah belanı. Kafayı mı yedin lan sen? Manyak. Arabamın lastiğini niye alıyorsun? Bir dakika, bana bir red dot lazım arkadaşlar. Sıkıntı çıkacak. Nereye gitti bu? Nerede öldü bu? Bir dakika şunu bir içelim. Oğlum bende niye iki tane üç x var ya? Lan nerede bu? Bana bunun ölüsünden red dot lazım arkadaşlar. Bir holo red dot. Şurada yattı. Şuraya gel, tamam. Hayret, bu adamları gelip kendi lootlarını almadılar. Ya başka canları yoktu. Bilmiyorum artık. X'ten birisi. Adamın da kaskına az işlemişim ha. Tamam. An itibariyle buradan kaçabiliriz. Daha geriye bir sürü adamcığımız var. Halletmemiz gereken daha iyi haller var. İyi oyuncular var. Güzel oyuncular var. Sevdim. Yumruk atan tövbe tövbe tövbe.
Oğlum sapık mısın sen ya? Ne
Neyse, Allah'tan tek girdiğim dediğim oyunların bir tanesindeyim. Bu oyun tepede bitecek ama ben o tepeye çıkmak istemiyorum. Tepe çok mantıklı da tepede çok olay dönüyor. Şöyle bir gezelim. Adamlar var. Arabaya binecek. Arabaya bindiği an. Arabaya bindikleri an indirmem yok mu hepsini? Hadi gelin şu arabaya binin. Ya şu an yapmamız gereken olay ben size söylüyorum. Aa, sniper çekti. Diğer gene sniper. Ya bunlar bu arabayı alır mı? Alır diyenler şu an bence merak ettim. Sizce bu arabayı mı alırlar yoksa diğer taraftaki arabaya mı alırlar? Yani buraya kadar izleyenler zaten böyle bir dakikasıyla abi şunu alırlar yoksa bunu alırlar. Neyse arkası önemli değil. Onu bir yazın bana. Bir yazın da. Binerlerse fena yaparım. Bak binerlerse gerçekten çok fena şeyler yaşanır burada. Ama şöyle bir şey yapacağım, bekle. Şuradan daha rahat bir cover alıp daha rahat tak diye Q ile vurabilirim. Arkadan buggy ile şurada bir adam var da arabaya giriyor. Sen bir yatsan aşağı. Bırak bir adamları ya. Azerbaycan kardeşlerim selam olsun. Buradan sizlere de. Nereden sıkıyorlar? Ben kaçtım. Alan geldi. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal. Dibimden mi geldi lan o ses? Şurada bir açıkta bir adam var. Benden haberi yok. Benden haberi yok. Benden haberi yok. Bekle.
Bekle. Benim lastiğimi alma artık. Tamam. Ar Kim bana vuruyor ya? Ne oluyor oğlum? Tepeden oynuyorlar bana. Tepeden oynuyorlar. Tepeden, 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 tepeden. Bunlar alan dışındaki adamlara ne oldu acaba? Abicim şu tepedeki adamlara bak. Sniper'ı alırım. İçine sniper oynayacaklar. İçinizden geçerim ha. Dur. Sol sağ. Sol sağ. Kaldı dört, kaldı dört, kaldı dört, kaldı dört. Lan hayat ilk defa tek atacağım galiba ya. İnşallah bismillahirrahmanirrahim. Buggy var. Buggy'yi alabilirik. Buggy'yi alabilirik. Bu adamlar öldü değil. Ananı avradını. Ne oldu lan? Nasıl bir pusu bu? Benim hemen sis atmam lazım. Benim hemen sis atmam lazım. Buggy'yi alacak. Buggy'yi alacak. Hemen sis atmam lazım. Çok sıkıntı. Yakın bir yerde pusuyordu bu. Canım bir tam fullensin. Alan bir versin. Ha gördüm. Hadi. Ay ananın nikahını ya. Şansa bala bir şekilde kaçtın ya. Ben sana başka hiçbir şey söylemiyorum. Ya çocuk adam. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Ne lan benimle alıp veremedim manyak. Ölümü ölümü kontrol edeyim de. Kıt çıkacak. Nerede bu diğer adamlar? Buggy ne arıyor lan orada? İnşallah or... Ananı avradını sniper deniyor. Bir dakika. Galiba o tepede göreceğim. En arkadan girmeye. Abicim insan düşmanla böyle vurmaz ha. Gördüm. Allah, bu oyunun böyle bitmemesi lazım ya. Bu oyunun böyle bitmemesi lazım be. Ya hayır ama. Gerçekten başka yapabilecek bir şeyim yok. Bunu Allah! Ben böyle bir hızlı artık darmadağın etmek istiyorum. Gerçekten yapabileceğim başka bir şey yoktu. Baş yani en fazla oradaki arabayı alabilirdim. Tepeyi almamakla çok büyük hata mı yaptım? Bu sefer bir sürü fight kaçırdım. Ay mayme dönüyor. Allah, bir killiniz iki killiniz var. Go next. Go next. Arkadaşlar demeyecek o sniper'ı kullanmadım diye gerçekten kendimi çok pişman hissediyorum. O yüzden burada iyisini çıkartacağım. Vallahi bak bana bir sniper lütfen. M yirmi dört lütfen. Kardeşim buraya atlayan adam nerede lan? Yukarıya atlamış. Nereye gitti? Hayır hayır. İçeri girdi tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Gel buraya. Şuna şöyle şuraya.
Kardeşim şu tabancayı bari düzgün kullanma Victor Reis'im. Yani anladık anladık. Yani böyle bir heyecanlısın, bu oyunu kazanmak istiyorsun da. Senin yerin Toki kardeşim, seni kim getirdi buraya ya? Aha. Abicim sen onu yiyip nasıl ölmedin ya? Sen onu yiyip nasıl ölmedin ya cidden? Hele şükür, hele şükür ona ölmen lazım senin çünkü gerçekten. Ya uzun bir süre vuramayacaksın, o belli. Oğlum A V M mi lan o? Adamlar orada olaylar çirkinleşmiş arkadaşlar. Artık tabancaya kadar geçmişler. Tam bir çirkin oyun bu. Bak çok çirkin anneciğim. Aya biz A V M böyle ya. Bir tanesini baydım sırf süre kazanayım diye. Belki bana piklerler gibisinden. Galiba piklemiyorlar. Çok da tatlı baydım ha. Vallahi bak çok böyle incecik bir kafacık görürdük orada. Abicim biz demeyecek ki oyunun acısını çıkartmaya geldik. Hadi. Ölüm ölüm dedin dedir ki gülüm eğlence maçı lan bu. Ben yakın mesafeye giriyorum bunlarla ya. Olacak gibi değil çünkü bu. Yakın mesafeye girelim, orada oynayalım arkadaşlar. Yan binadalar galiba. Üçüncü katta bu olay çıkıyor. Tam tahmin ettiğim üçüncü katta çıkıyor bu olay. Benim adamın kili geldi. Adamlar tabanca şovunu yaptı. Tamam. Sen bir gelsene şuraya ya. Bekle. Ha ha ha. Bebeğim o adamı alırım. Lan. Ne yapıyorsun sen ya? Hadi. Tabanca yok. Bekle sana şöyle bir şey yapayım. Dur lan. Ben şunu basayım. Ben canı basayım. Bana bir sal. Bana bir sal canı basmayı. Vallahi siz zorda kalır o tabancayı çekerdiniz. Siz zorda kalır o tabancayı çekerdiniz. Tabanca yok. Bu hak etti. Hak edilmiş bir ölüm. Güzeldi. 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 Çocukların eline sağlık. Bana demeyecek bir takım şerefsizlikler yapıldı arkadaşlar. İdare edin. Aha. Ne yapan? Niye orada yatıyorsun oğlum? Kafayı yemiş. Adamın yattığı yere bak. Ben adam gerçekten adam zannetmedim kendini. Yerleri nerede? Bak bak bak. Ne yapan? Gerçekten ne yapan ya? Vallahi sıkıntılı adamlarsınız ha. Adam orada yeri. Bak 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 bak. Hop.
Ananı. Nereden vurdu lan o? Nereden vurdu o? Bak alttaki bir adam. Hop. O sana bir gitmesin. Nereden sıktı o? Ya gittik değil mi biz? Abi. Durun oğlum, durun lan. Lan durun lan.
Hay anasını sat.
Ben stresimi attım aga. Her taraftan hasar yemekten sıkıldım. Bugünlerde. Bugünlerde her taraftan hasar yemekten sıkıldım ama sizler yanımdasınız, o yüzden çok daha gerisinin bölümü yok. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zilinizi tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Eğlenceli bir bölüm oldu. Yapacak bir şey yok. Ekran gördüğüm videolarda hangisini izlemek istersen o videolara tıklayıp izleyebilir. Dün bizim takımdan darma duman ettiğimiz, böyle S iki G ile beraber darma duman ettiğimiz bir T D M rank serisi vardı. Çok tatlıydı. Onu böyle yukarıdan tıklayıp geçip hemen izleyebilirsiniz. Eğer onu izlediyseniz onun yanı sırasında diğer bir izlemeniz video olabilir. Onlara tıklayıp bu videolara bakabilirsiniz diyorum. üç buçuk milyon aboneye çok az kaldı. Abone olma butoncuğuna böyle yan tarafta abone olup tüm bildirimleri açarak her video yüklediğimde anında bildirim alabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye bye.